Merhaba arkadaşlar, ben Elvan Hoca. beşinci sınıf matematik dersinde doğal sayılar soru çözümündeyiz. Ama artık toplama çıkarma işlemlerinde tahmin, tahmin ve zihinden toplama çıkarma. Bunlar nasıl oluyor? Normal toplamayla bu zihinden toplamanın farkı ne? Artık zihinden toplama çıkarma bizim işlemlerimizi daha hızlandıracak. O yüzden konumuzu merak ediyorum ve artık başlamak istiyorum. Hmm. Yanda verilen toplama işleminde sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak yapılırsa sonuç kaç olur? En yakın onluğa e, yuvarlamamızı istiyor değil mi? Şimdi onlar basamağını buldum. Bakıyorum bu da onlar basamağı, bu da onlar basamağı. Şimdi şu sayıyı üç bin yedi yüz on sekiz sayısını en yakın onluğa yuvarlayacağım. Mesela ne olabilir bu? Hmm, düşünelim, düşünelim, düşünelim. Şu on sekiz sayısını en yakın onluğa yuvarlayacağım. Bu on sekiz sayısı on ile yirmi arasında değil mi? Evet ama nereye yakın? Bakın yirmiye daha yakın. O zaman üç bin yedi yüz yirmi olur en yakın onluğu. Tamam, bu tamam, bu cepte. Diğerine bakıyorum. bin iki yüz kırk beş. bin iki yüz kırk beş. Şimdi ben onlar basamağındaki rakam neydi benim? kırk beş. Onlar basamağındaki sayıyla beraber kırk beş sayısı kırk ile elli arasında değil midir? kırk beş sayısı evet kırk ile elli arasındadır. Ama beş ve beşin yukarısında olanlar her zaman bir üst onluğa yuvarlanır. Yani şuradaki beş sayısını gördüğümüz anda bunun bir üstü olan yani elliye yuvarlamamız lazım. bin iki yüz elli olur. üç bin yedi yüz yirmi ile bin iki yüz elliyi topladığımda iki beş daha yedi, yedi iki daha dokuz, üç bir daha dört. Bakıyorum. Bunun en yakın onluğa yuvarlanarak yapılan sonucu dört bin dokuz yüz yetmişmiş. Anlaşıldı mı? Anlaşılmadıysa yorumunu bekliyorum. Şimdi altmış bir bin yedi yüz kırk üç. Hemen şak okudun. Neden okudum? Bölüğüne ayırdım. altmış bir bin yedi yüz kırk üç sayısını bunu da okuyabilirim. üç basamak, üç bölük gör, üçlü gördüğümde bölüğü ayırırım ben direkt. yetmiş dokuz bin altı yüz yirmi dört sayısı ile toplarken beşten küçük rakamlar hmm, sıfır kabul ederek beşten küçük rakamları sıfır kabul ederek sonuç söyleniyor. Şimdi beşten küçük olan rakamları sıfır kabul edeceğim. Bakıyorum beşten küçük mü altı? Hayır altı. bir beşten küçük mü? Evet. biri sıfır kabul ediyorum. yedi beşten küçük mü? Hayır. yediyi aynen yazıyorum. dört beşten küçük mü? Evet. Onu sıfır kabul ediyorum. üç beşten küçük mü? Evet. Onu da sıfır kabul ediyorum. Bakın ben beşten küçük olan rakamları sıfır kabul ettiğimde sayım ne oldu? altmış bin yedi yüz oldu. Bu cepte. Daha sonra buna geliyorum. yedi sayısı beşten küçük değil, tamam. dokuz da küçük değil, tamam. altı da küçük değil. Hmm. iki küçük mü sıfır, beş? iki beşten küçük mü? Evet. dört de beşten küçük. Onu da sıfır ya-, olarak yazıyorum. Diyor ki yapılan tahmin gerçek sonuçtan ne kadar azdır? Yapılan tahmin. Şimdi bu yapılan tahmin dediği, bu ikisini toplamam gerekiyor. Bu ikisini bulduğum sonuçları toplayınca tahmini olarak bir sonuç elde etmem lazım. yetmiş dokuz bin altı yüz ile altmış bin yedi yüz sayısını topladığımda benim kuralıma göre bir toplama sonucu bulmam gerekiyor. sıfır, sıfır, üç, on, altı, yedi daha on üç, bir de elde vardı on dört. Yani benim sayım ne? yüz kırk bin üç yüz. Bu benim beşten küçük olan rakamları sıfır kabul ederek bir sonuç söyleniyormuş ve bu bulduğum sonuç yüz kırk bin üç yüzmüş. Ama bir de gerçek sonuç var. Gerçek sonuç neymiş? Gerçek sonuç dediğimde sayıları normal olarak hiç değiştirmeden topluyorum. üç, dört daha yedi, altı, dört, iki daha altı, yedi, altı daha on üç, elde var bir, dokuz, bir, dokuz daha on, bir de elde on bir, elde var bir, altı, yedi daha on üç, bir de elde on dört. yüz kırk bir bin üç yüz altmış yedi. Bu ikisi arasındaki farkı bizden istiyor. Daha sonra yedi, altı, bunları artık siz yaparsınız diye geçiyorum. bin altmış yediymiş arasındaki fark. Bakıyorum bin altmış yedi B şıkkıymış. Geçiyorum. Zihinden onar onar artırma yöntemiyle videomuzda biz anlatmıştık. Onar onar artırma, onar onar eksiltme ne demekti? Adı üstünde ne ismi geçiyor? Onar onar. Onar onar. Yani benim on sayısını görmem gerekiyor. Bakıyorum hanginde on sayısı var? Bunda on göremedim, bunda da göremedim. Tamam, duruyorum. Şimdi diyor ki onar onar artırma. Ben otuz iki ile yirmi üçü toplarken onar onar artırarak toplayacağım. Yani ne demeye çalışıyor? otuz ikinin içine onar onar ekleyeceğim. yirmi üçü onluk parçalara ayıracağım demeye çalışıyor. yirmi üçü onluk parçaya ayırırsam böyle olmaz mı? Bak on, on, yirmi, üç daha yirmi üç. Bakın onluk parçalara ayırdım. Bu neden olmaz? Çünkü bunu onluk parçalara ayırdığımda bunu elde ederim. Hala bir parçalanmaya devam ediyor. O yüzden bu parçalanmadığı için benim en doğru cevabım C şıkkı olur. Geçiyorum. Şimdi az önce onar onar artırmaydı. Şimdi onar onar eksiltme istiyor benden. Zihinden onar onar eksiltme yöntemiyle yapılan çıkarma işlemi hangi seçenekte doğru uygulanmıştır diyor. Şimdi bakıyorum onar onar eksiltme neydi? Adı üstünde onar Onar. Benim bir kere on sayısını görmem lazım. Bakıyorum on sayısını nerede görebilirim? Nerede görebilirim? Şimdi işlemlerin kendilerine bakıyorum. Bu A şıkkından başlayalım. elli sekizden yirmi dördü çıkarmam gerekiyor. Onar onar eksiltmem için elli sekizden önce bir onluk çıkarırım. Tamam. Daha sonra bir onluk daha çıkarırım. Neden? İki tane onluk, bir tane de dörtlük var çünkü. iki, yirmi dört sayısında kaç tane onluk var? İki tane onluk, bir tane de dörtlük var. Şimdi elli sekizden onu çıkarttığımda kırk sekiz. Eksilttim değil mi? on, onar onar eksiltmemin bir tanesini yaptım. Bir onluğumu çıkardım ve kırk sekiz buldum. Bu tamam. Daha sonra kırk sekizden de bu bulduğum sonuçtan da bir on daha çıkarmam lazım. Neden? Çünkü benim iki onluğum vardı. Bir on daha çıkarttım ve otuz sekiz buldum. Artık elimde ne vardı? Birlik vardı. O birliği de çıkarttığımda sonucu elde ederim. Gerçekten bunu bundan çıkartalım. elli sekizden yirmi dördü çıkarttığımda sonuç otuz dört olacak mı? Onu kontrol ediyorum. sekizden dört çıktı dört. beşten iki çıktı üç. Cevabım A şıkkıymış. Ama diğerlerini kontrol edelim. Neden olmaz? yetmiş beşten otuz biri çıkarmam için onar onar eksiltmem gerekiyor. yetmiş beşten otuz biri çıkartırken otuz birin içinde kaç tane onluk var? on, yirmi, otuz. Hmm, durdum. otuz. üç tane onluğum varmış. O zaman benim üç defa on çıkarmam gerekiyor. Bakıyorum yetmiş beşten otuzu çıkardı. E, direkt kendine çıkardı. Yani on olarak çıkarmadı, otuz olarak çıkardı. O yüzden bunu kabul edemem. elli dokuzdan kırk altıyı. kırk altının içinde kaç onluk var? on, yirmi, otuz, kırk. dört tane kırk, dört tane onluğum var. Bakıyorum önce altıyı çıkarmış. Tamam mı? Bu cepte. elli üçten bu kalandan kırkı çıkarmış. E ben istiyorum ki onar onar eksilsin ama bu da olmaz. seksen yediden elli iki. elli ikinin içinde kaç tane beşlik var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane beşliğim var. O zaman seksenden onar, on, seksenden beş defa onluk çıkarmam lazım. Yani şöyle yapmam lazım. seksen, seksen yediden on çıkardım. yetmiş yedi. Daha sonra yetmiş yediden on çıkarmam lazım. altmış yedi. İki defa çıkardım. Bakın önce bir, daha sonra ikinciyi çıkardım ve altmış yedi buldum. Ama ben bunu beş defa devam ettirmem lazım. Yani altmış yediden bir daha on çıkardım. elli yedi. üç defa oldu. elli yediden onu çıkardım. Dördüncü on eksiltişim benim. kırk yedi. kırk yediden onu çıkardım. otuz yedi buldum. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş defa onluk çıkarmışım. otuz yediyi elde ettim. otuz yediden de şu iki birliği çıkarttığımda sonucum ne olur? otuz beş olur. Ama biz burada direkt olarak elliyi çıkardığı için bu olamaz. Geçiyorum. Beşinci sorudayım. Yukarıda bir öğrencinin zihinden yaptığı işleme yer verilmiştir. Hmm, zihinden işlem yapmış bu öğrenci. Biz de yapabiliriz. Zihinden işlem yapmak gerçekten çok kolay.
Yukarıda bir öğrencinin zihinden yaptığı işleme yer verilmiştir. Buna göre yukarıda yapılan işlem aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyorum, önce zihinden altmış yedi ile kırkı toplamış. Hmm, nasıl yapmış bunu? Nasıl yapmış? Zihinden altmış yedi ile kırkı toplayıp yüz yedi yapmış. Demek ki ben bu altmış yedi sayısı tamam ama bu kırk sayısı düz olarak kırka yuvarlanmış ya. Yani yuvarlanmış derken içinde birlik yok ya bu sayının içinde. altmış yedinin içinde birlik var ama kırkın içinde birlik yok olmadığı için diyorum ki ben büyük ihtimal bunda birlik vardı. Yani kırk sayısının içinde birlik vardı. Bakıyorum şıklarda kırklı bir şey bulmam lazım. Yani altmış yedinin kendisiyle kırk küsurlu bir sayıyı toplamam lazım. Bakıyorum beşi toplayamam. Zaten sonucum yüz on, yüz on iki olması lazım. Yani benim bu işlemimin sonucu yüz on iki olması lazım. Bakın yüz on ikide durmuş. Bu ikisini topluyorum. Sonucu ne olmuş? Öncelikle kırk var. Evet, içinde birlik de var. Ha, demek ki altmış yedi ile kırk beşi topluyormuş. Ama önce ne yapmış? kırkın onluklarını toplamış. yüz yedi yapmış. Yani dört tane onluk olan kırkı toplamış. Daha sonra şu kalan beşi de yüz yediye ekleyerek bir sonuç elde etmiş. Ay pardon, çizdim. Doğru cevabım C. Buna bakıyorum. yüz yedi ile kırkı topladığımda yüz kırk yedi yapmaz mı? Ama benim cevabım yüz on iki. Bu elendi. yüz on iki ile beşi topladığımda yüz on yedi yaptı. E benim cevabım yüz on iki olması lazım. Bu da gitti. Demek ki cevap neymiş? C şıkkıymış. altıya geçiyorum. Yukarıda zihinden yapılış yöntemi verilen işlem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kontrol edelim. Bir tane doksan dört sayısından dört tane birliği çıkarmışım ve doksan elde etmişim. Hmm, demek ki doksan dörtten dördü çıkarmışım, doksan bulmuşum. Bu tamam, bu bir dursun. Daha sonra doksan ile elli ikiyi toplayıp yüz kırk ikiyi bulmuşum. Daha sonra bu yüz kırk ikinin üzerine bir tane daha dört tane birlik eklemişim ve yüz kırk altı bulmuşum. Dikkat ettiyseniz önce dört çıkardım, daha sonra dört ekledim. Neden böyle bir şey yaptım? Toplamam kolaylaşsın diye. Yani benim öyle sayılar seçmem lazım ki önce dört çıkartıp daha sonra dört eklemem lazım. Bakıyorum eksilttiğim sayı hangisi? doksan dört. O zaman ben mutlaka doksan dört ile bir sayıyı toplamam lazım. doksan dört cepte. Daha sonra bu doksan dördün e, işlemini kolaylaştırabilmek için doksan sayısını elde ettim ya ben. doksan sayısını elli iki ile topladığıma göre ben bu iki sayıyı toplamış olabilir miyim? Kontrol edelim. doksan dördün içindeki birlikleri çıkarttım. doksan buldum. Daha sonra elli ikiyi ekledim. yüz kırk iki elde ettim. Daha sonra çıkardığım dört birliği de ekleyince benim sonucum ne oldu? yüz kırk altı oldu. Evet, gerçekten de benim zihinden yaptığım bu işlem doksan dört ile elli ikinin toplamı olduğu için sonucum yüz kırk altı çıktı. İsterseniz diğer şıkları da kontrol edin. Cevabının yüz kırk altı çıkmayacağını görmüş olacaksınız.
Yedinci soruma geldim. Yukarıda verilen toplama işlemini zihinden yapan bir kişi aşağıdakilerden hangisi gibi gruplama yaparsa sonuca daha kolay ulaşır. Şimdi benim gruplama yapabilmem için birbirini ona, yirmiye, yani kenardaki şu birler basamağını sıfıra tamamlamam gerekiyor değil mi? Mesela şimdi altı ile dördü birbiriyle topladığımda on yapar ya, ben buradaki sayıyı sıfır olarak elde etmek istiyorum. Mesela daha sonra on üç ile on yediyi topladığımda bakın buradaki basamağım benim birler basamağındaki basamağı, birler basamağındaki rakamım sıfır ol-, oluyor değil mi? Bakın bu sayı otuz. Yani bu on üç ile on yedi sayısını ben bir yerde başka bir yerde gördüğümde toplarken gruplandırırsam ben bu iki sayının birler basamağında sıfır elde ederim. Yani benim amacım, gruplamadaki amacım birler basamağındaki sayıyı sıfır yapmak. O zaman ben birler basamağına göre konuşayım. yetmiş ikiyi, yani şu iki sayısını neyle toplarsam di-, e, oradaki basamak birler basamağı sıfır elde edilir, elde edilir. dört ile toplarsam altı olur. Olmaz. sekiz ile toplarsam on olur. Evet. O zaman ben bu yetmiş iki ile elli sekizi gruplandırır, gruplandırarak toplarsam daha rahat bir sonuç elde ederim. Bu tamam, yetmiş iki ile elli sekiz sadece D şıkkında var zaten. Bakıyorum bu altmış dört sayısı şuradaki dört altı ile sıfırı tamamlanacağı için bu dört sayısı altı ile toplandığında sı-, birler basamağında sıfırı elde edileceği için bunu da ikisini gruplandırabilirim. Evet, daha sonra zaten gruplandırma bittikten sonra da şu on üçü ekledim. Kontrol edelim. Bu ikisinin sonucu ne olur? yetmiş sekiz, yetmiş iki ile elli sekizi topladığımda sıfır. yüz otuz elde ettim. Bakın ko-, toplamam daha kolaylaştı. altmış dört ile on altıyı toplarken ne yaptı? seksen yaptı. Bakın gruplandırmam neden kolaylaştı? Çünkü ben burada sayıları sıfır olarak elde etmek istiyorum. Ve bu on üç sayısını da yanına ekledim. Daha kolay ulaştığım için cevabım D şıkkı oldu. Aşağıda bir çıkarma işleminin zihinden yapılışının işlem basamakları verilmiştir. Aşağıda bir çıkarma işleminin zihinden yapılışının işlem basamakları verilmiştir. Bakıyorum seksen yediden önce otuzu eksiltmiş değil mi? Hmm, tamam. Daha sonra eksilttikten sonra bulduğum sonuçtan bir de sekizi de ek-, eksiltmiş. Yani ben toplamda iki tane sayıyı bu seksen yedinin içerisinden eksiltmiş oldum değil mi? Şimdi seksen yediden önce otuzu çıkardım. elli yedi buldum. Daha sonra bu bulduğum elli yedinin içinde, yani seks, adı aynı zamanda bu seksen yedi, bu elli yedi seksen yedinin içinde olduğu için Aynı zamanda seksen yediden sekizi eksiltmişim gibi düşünebiliriz. seksen yediden önce otuz, daha sonra da sekizi eksilttiğime göre o zaman ben seksen yediden otuz sekizi eksiltirsem yine kırk beş bulmaz mıyım? Ben işime kolay gelsin diye seksen yediden önce otuzu çıkarttım. elli yedi buldum. Daha sonra eksilttiğim sayıdan, yani bulduğum sayıdan bir de sekizi çıkarttığımda kırk beş elde ettim. Yani bu otuz sekiz sayısını iki defa, iki part, ikiye ayırarak, ikiye parçalandırarak em, çıkarma işlemi yapmış. Bu sebepten dolayı ben seksen yediden otuz sekizi çıkarttığımda işlemi bulabilirim. Neden diğer şıklar değil? seksen yediden elli yediyi çıkartmam lazım. Şimdi seksen yediden elli yediyi neden çıkartayım ki? seksen yediden otuzu çıkartmışım ben. elli yediyi çıkartmamışım. Yani o yüzden bu olamaz. Zaten işlemin sonucu nedir? otuzdur. Ama benim işlemimin sonucu kırk beş. Buraya bakıyorum. seksen dokuz. seksen dokuz ne alaka ya? seksen dokuzla bir alakamız yok. Bunu da eledim. Daha sonra seksen yediden otuz dokuzu çıkarmam lazım. Bir dakika, ne alaka ya? otuz sekiz varken otuz dokuz sen kim oluyorsun? Bu ne? Hızımı alamadım. Sakin ol öğretmenim. Sakinim. otuz dokuzu ne alaka? Cevabım direkt D şıkkı. Üzerine sayma yöntemiyle yapılan, üzerine sayma yöntemiyle yukarıda zihinden yapılışı verilen toplama işlemi aşağıdakilerden hangisidir? Kontrol ediyorum. Şimdi ben başlangıç olarak sıfıra yakın olan sayıyı seçersem, sıfıra yakın olan ne? elli yedi. Sıfıra yakın olan sayıyı seçersem başlangıç olduğu için benim en sağdaki, daha doğrusu en soldaki sayım neydi? elli yedi idi. Yani ben sıfıra yaklaşmış oldum. Sıfırda, sıfıra en yakın olan sayım, yani en yakın olandan başlangıç olarak belli ediyorum. Şimdi elli yediden diğer tarafa doğru gitmem gerekiyor. Neden? Sıfırdan başladığım sayıyı büyüte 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 bu şekilde buraya gidiyorum. elli yediden on eklemişim elli yediye, altmış yedi olmuş. Tamam, bu kısım tamam. altmış yediye bir on daha ekledim. yetmiş yedi oldu, tamam. Daha sonra yetmiş yediye beş ekledim, seksen iki oldu. Yani ben elli yediye toplamda kaç tane sayı ek-, eklemişim? on ekledim, bir on daha ekledim, bir beş daha ekledim. Toplamda yirmi beş tane sayı ekledim bu elli yediye. Bakıyorum on, on daha yirmi, beş daha yirmi beş. Yani ben toplamda elli yedi sayısına yirmi beş eklemişim ve seksen iki sonucunu bulmuşum. Bakıyorum şıklarda cevabım D şıkkı olmuş oluyor.
Geçiyorum. onuncu soruya geldim. Sayıları okuyacağım tek tek. Üşenmeden bütün sayıları, önüme gelen bütün sayıları okuyabilirim. Hiç problem değil. Bunu bu dört basamaklı bölüğüne ayırdım. yedi bin iki yüz yirmi üç ile üç bin altı yüz seksen beş ile dört bin beş yüz on yediyi topluyorum ve böyle bir toplama işleminin, bu şekilde verilen bir toplama işleminin sonucu sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlara, yuvarlayarak tahmin edil-, ediliyor. Canım çok sıkılmaya başladı. Beni bu sayılar korkutmaya başladı. Hayır öğretmenim korkutamaz. Bence de korkutamaz. En yakın yüzlüğe yuvarlamam lazım. En yakın yüzlüğe. Şu, önce şu sayıdan başlayalım. Yüzler basamağına geldim. Çünkü yüzlük istediği için benden yüzler basamağına göre konuşmam lazım. Şimdi iki yüz yirmi üç yüzler basamağından sonraki yüzler basamağından sonra gelen basamakların tamamını kontrol ediyorum. iki yüz yirmi üç sayısı iki yüz ile üç yüz arasında değil midir? Evet. iki yüz yirmi üç iki yüze mi daha yakın, üç yüze mi daha yakın? Bakıyorum. iki yüz yirmi üçlü bir sayı var. Hmm, demek ki iki yüze daha yakın. O zaman ben bu yedi bin iki yüz yirmi üç sayısını yuvarladığımda yedi bin iki yüze yuvarlamış olurum. En yakın yüzlüğü bu. Daha sonra üç bin altı yüz seksen beş. Şimdi üç bin altı yüz seksen beş. üçü yazdım. Şu yüzler basamağına geldim. altı yüz seksen beş sayısı altı yüz ile yedi yüz arasındadır değil mi? Şu altı yüz seksen beşi yuvarlamam lazım çünkü en yakın yüzlüğe yuvarlamam gerekiyor. altı yüz seksen beş sayısı. Bakıyorum buna mı daha yakın, buna mı daha yakın? Bakıyorum sanki buna daha yakın gibi. Neden? Çünkü bu seksen beş sayısı altı yüz elli şurada, altı yüz elli tam ortada. Daha sonra altı yüz seksen beş ondan sonra geliyor. Yani yedi yüze daha yakın. O zaman bu sayım üç bin yedi yüz olur. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Bunu da elde ettim. Daha sonra bu sayıma geldim. dört bin beş yüz on yedi. Ben yüzler basamağında durdum. dördü yazıyorum. beş yüz on yedi. beş yüz on yedi sayısı beş yüz ile altı yüz arasındadır değil mi? O zaman ben bu beş yüz ile altı yüz arasında hangisine daha yakınsam ben onu yuvarlamam lazım. Yuvarlamak hangisine yakınsam ona yuvarlanmam lazım demek. beş yüz on yedi sayısı beş yüze daha yakın olduğu için neden? beş yüz elli sayısı tam ortada. beş yüz elli bu. Tam ortada. beş yüz on yedi de şuralarda bir yerde. O yüzden beş yüze daha yakın ve ben en yakın yüzlüğe bu şekilde yuvarlayabilirim. Diyor ki bunların toplamı bu şekilde yuvarlay-, e, yani ben bunları yuvarladıktan sonra toplarsam tahmini sonucu bulmuş olurum. yedi bin iki yüz, üç bin yedi yüz, dört bin beş yüzü topladığımda yedi, iki, beş toplamda on dört yapar. Elde var bir. yedi, üç daha on, dört daha on dört, bir de elde vardı. on beş bin dört yüz. Doğru mu yaptım? Evet, on beş bin dört yüz yaptım. Cevabım B şıkkıydı.
on birinci soruma geliyorum. Kalem değiştirelim. dokuz bin iki yüz otuz dört. Okumadan duramıyorsun öğretmenim. Duramam. iki bin yedi yüz altmış üç. dokuz bin iki yüz otuz dört ile iki bin yedi yüz altmış üç sayısını topladığımda diyor ki yukarıdaki işlemi Ayşe önce sayıları, önce sayıları en yakın onluğa, önce en yakın onluğa. Hmm. O zaman hiç bitirmeden en yakın onluğa yuvarlayalım. Benim için çocuk oyuncağı. dokuz bin iki yüz otuz dört onlar basamağında durdum. Durdum. Şu otuz dört sayısı otuza mı daha yakın, kırka mı daha yakın? otuz ile kırk arasında ya. Bakıyorum otuza daha yakın. O zaman ben bunu en yakın onluğa yuvarlarken dokuz bin iki yüz otuz olarak yazarım. Artı iki bin yedi yüz altmış üç. Şimdi altmış üç sayısı yetmiş, altmış ile yetmiş arasındadır değil mi? altmış ile, şimdi bu altmış üç sayısı altmışa mı daha yakın, yetmişe mi? Bence altmışa, herkesçe de altmışa. Çünkü altmış beş sayısı tam ortada ve altmış üç sayısı altmışa daha yakın olduğu için benim yeni sayım iki bin yedi yüz altmıştır. O zaman en yakın onluğa yuvarladığımda dokuz bin iki yüz otuz iki bin yedi yüz altmış ile toplandığında dokuz, dokuz, dokuz iki daha on bir, on bir bin dokuz yüz doksan sırasıyla hangi sonuçları elde etmiştir diyor. O ilk sonucum benim. Önce onluğa yuvarladığım için on bir bin dokuz yüz doksan. Hmm, bunları ele. on bir bin dokuz yüz doksan tamam. Ben neden eledim? Çünkü vakit kaybı olmasın diye bunları eleyip daha sonrasında vakit kaybı yaşamamak için bu şekilde eleyerek daha kolay hareket ettim. Daha sonra en yakın yüzlüğe yuvarlamam lazım. Yüzlüğe yuvarlamam için kalem değiştiriyorum hemen. En yakın yüzlüğe yuvarlamam için burası yüzler basamağı, burası yüzler basamağı. Ben en yakın yüzlüğe yuvarlamam için iki yüz otuz dört sayısı iki yüz, iki yüze mi daha yakın, üç yüze mi daha yakın? iki yüze daha yakın. Neden? Şu otuz dört sayısı iki yüz elli tam ortada. iki yüz elliden küçük olduğu için bu iki yüze daha yakındır. O zaman benim sayım neydi? Şurada yapalım. dokuz bin iki yüz. Yuvarladığım en yakın yüzlük dokuz bin iki yüz. Daha sonra diğer sayı olan iki bin yedi yüz altmış üç. yedi yüz altmış üç sayısı alt, yedi yüze mi daha yakındır, sekiz yüze mi daha yakındır? Bakıyorum altmış üç. Burası elliden büyük, o zaman sekiz yüze daha yakınım. iki bin sekiz yüz. Topluyorum. Topluyorum. dokuz iki daha on bir, bir daha on iki. Yani on iki binmiş. Bakıyorum. Cevabım D şıkkı.
on ikinci soruya geldim. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinin tahmini sonuçları sayılar en yakın şuraya bir virgül koysam iyiymiş ya. Sayılar en yakın yüzlüğe yuvarlanılarak bulunursa hangisinin sonucu daha az olur? Hmm, burada bir çıkarma işlemi var aslında. Biz burada çıkarma işlemi olduğunu söylemesek de gayet anlaşılıyor değil mi? En yakın yüzlüğe yuvarlamam lazım. Şu sayıya bakıyorum. Yüzlüğe yuvarlamam için yüzler basamağına bakmam lazım. iki bin yüz seksen dokuz sayısı. yüz seksen dokuzu ele aldım. yüz seksen dokuz yüz ile iki yüz arasındadır değil mi? Bakıyorum yüz seksen dokuz sanki daha iki yüze daha yakın. O yüzden A şıkkında iki bin iki yüzden dokuz yüz yetmiş bir, dokuz yüz yetmiş bir, dokuz yüz ile bin arasındadır. Öğretmenim bu yüzlükken bu binlik oldu. Tamam da bu da on tane bin, on tane yüzlük demek aslında. Bu dokuz tane yüzlükken bu da on tane yüzlük demek. dokuz yüz yetmiş bir sayısı dokuz yüze değil de bine daha yakın olduğu için ben iki bin iki yüzden bini çıkarttığımda neyi bulurum? bin iki yüzü bulurum. Bunun sonucu bin iki yüzmüş. Benden hangisinin daha az olacağını so- söylüyor. dokuz yüz kırk yedi. Şunu da şuraya yazalım. dokuz yüz kırk yedi sayısı dokuz yüz ile bin arasındadır. dokuz yüz kırk yedi dokuz yüz elliden küçük olduğu için bu dokuz yüze daha yakındır. Bu A şıkkıydı. Bu da B şıkkı. dokuz yüzden iki yüz kırk üç sayısı artık çok kolay, iki yüz ile üç yüz arasında. iki yüz kırk üç sayısı iki yüz elliden küçük olduğu için iki yüze daha yakın ve cevabım dokuz yüzden iki yüzü çıkarınca yedi yüz olur. C'ye geldim. bin dört yüz doksan altı yüzler basamağı, yüzler basamağı. bin dört yüz doksan altı, dört yüz doksan altı, dört yüze mi daha yakındır, beş yüze mi daha yakındır? Tabii ki beş yüze daha yakındır. Bakın beş yüze ne kalmış şurada? dört kalmış. O yüzden bin beş yüz olur. bin beş yüzden sekiz yüz yirmi dört. sekiz yüz yirmi dört sayısı nereye daha yakın? sekiz yüze mi? dokuz yüze mi? Bakıyorum yirmi dört elliden küçük olduğu için sekiz yüze daha yakın. bin beş yüz eksi sekiz yüz dediğim zaman bu da ne yapar? yedi yüz yapar. Hı, bu ikisi eşit. O zaman en az dediği için, daha az dediği için cevabın D şıkkı olduğunu görüyorum ama yine de yapalım. iki bin dört yüz seksen bir. dört yüz seksen birin en yakın yüzlüğü iki bin beş yüz. dört yüz seksen bire en yakın yüzlüğe yuvarla beş yüz. Bunu en yakın yüzlüğe yuvarla dokuz yüz. Neden? kırk dört. Şu kırk dört sayısı elliden küçük olduğu için, şuradaki dört sayısı beşten küçük olduğu için dokuz yüz derim. Buna da beş yüz derim. iki bin beş yüzden bin dokuz yüzü çıkarttığımda sonucum ne olur? altı yüz olur. Bakın en En yakın yüzlüğe yuvarladığımda bu sonuç daha az olduğu için cevabım D şıkkı. Bu dersim burada sona erdi. Mutlaka kafanıza takılan her şeyi ama her şeyi yorumlara belirtebilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Bizi yönlen-, bizi yo-, e, yorumlara yazarak bizi yönlendirirseniz çok mutlu oluruz. Neyle alakalı, hangi konuyla alakalı video çekmemiz gerektiğini bize belirtirsiniz. Bir sonraki soru çözümü videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.